Ayı üzümü seti kullandım. İdrar yolları enfeksiyonu için demiş. Rahatsızlarım geçti çok şükür. Şimdi ayı üzümü ile ilgili Uva ursi Latincesi. Almanya'da bununla ilgili 300 doktor 186 bin hastayı tedavi etmişler. 186 bin hastayı tedavi etmişler. 186 bin. Uva ursi. Uva ursi. Ayı demek. Ayı. <laughs> Ayı üzümü 229 klinik araştırması yapılmış. Genellikle bayanlarda sistit, interstisyel sistit denen idrar yolları, yani mesane enfeksiyonu ve idrar yolları enfeksiyonu olur. Daha çok bayanlarda olur. Test edilmiş, etkisi ispatlanmış. Uva ursi. Amerikalılar ne yapmış bir bakalım, bir bakalım. Çok merak ediyorum. Uva ursi. Kapsül, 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 kapsül. Uva ursi. Evet, bir tane gördük. Ne var içinde, ne var içinde, ne var içinde? Çok merak ediyorum. Uva ursi. Uva ursi 250 miligram. 250 miligram. Peki bizim üretmiş olduğumuz bu kapsülde ne var? Ayı üzümü. Kendimize. Önce iğneyi çuvaldızı kendine batıracaksın, sonra iğneyi başkasına batıracaksın, bir söz var ya. Önce iğneyi kendine batır diyor ya. Ayı. Ayı üzümü 300 miligram. Huş. Huş yaprağı. Huş deyince geçmeyin. Betulinik asit içerir. Cilt kanserine karşı. Muazzam bir şey bu. 200 miligram. Akgünlük, at kuyruğu, ısırgan, ayrık kökü, kokulu yonca, mısır püskülü, sarı kantaron, kara hindiba. Artı bor, çinko, magnezyum. Değil Amerika'da, uzayda bile yok bunun. <laughs> Hiçbir yerde yok. Bizim ürün kadar değil, onda bir kalitesinde ürün yok dünyada. Uzay merkezinde de, uzayda, alemde yok elhamdülillah. Biz ne kadar para kazanırız değil, ne kadar faydalı olabiliriz açısından bakıyoruz. Nasıl faydalı olabiliriz? Nasıl vatandaş memnun olur?